Efendim merhabalar, tekrar ikinci bölümde Çocuk ve Biz programında sizlerle beraberiz. Evliliği bakıma almak diyoruz değerli dostlar. Sizler de yayınımıza katılabilirsiniz. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu canlı telefonlardan görüşlerinizi, önerilerinizi ve bizlere sorularınızı yöneltebilirsiniz. Evet, Senai Demirci'nin e, spotunu da okuduk, dinledik, e, yazısını dinledik. E, Senai Demirci de şöyle diyor, e, kötü olan siz değilsiniz, eğer bakım yapmazsanız ilişkinizdir. Ve kadınla erkeğin birbirini etkilemesinden özellikle bahsetmiş. Aslında birbirlerini etkilemeye çok açıktırlar ama bunun farkında değiller, değillerdir gibi bir şey anladım ben. Ne diyorsunuz?
Evet. Ee, şimdi e, o ilişkiye dikkat çekmesi güzel zaten. Ee, şimdi genellikle bizim e, toplumumuzda insanları bir, bir hatasından veya birkaç hatasından dolayı tamamen silme alışkanlığı vardır.
Hı hı.
Tamam, bitti artık. Benim nazarımda o bitti.
Evet, maalesef.
Ee, bu olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Biz e, çocuklar için de bunu söylüyoruz. E, çocukların üzerinde e, onun onların eğitimiyle meşgul olurken çocukların davranışları üzerinde durun. Çocuğun kendisini suçlamayın e, diye bunu söylüyoruz.
Hı hı. Evet.
Bize bilhassa bir arada yaşadığımız insanların bazı özellikleri var. Hatta hiç değişmeyecek olan özellikleri de var. Ne yapalım?
Hı hı.
E, bunu Kur'an-ı Kerim'de de ayetlerle de bu sabit. E, değişmeyecek özellikler var insanların. Yani bu evliliğe mani değil zaten. Bazı e, insanlar biraz sinirlidir. Ne yaparsınız? E, o sinirli diye illa da onun sinirli halini giderecek haliniz yok. Doktora götürdünüz, tedavi ettirdiniz fakat geçmiyor. O zaman siz onun sinirliliği karşısında e, davranışınızı ayarlarsınız. Dolayısıyla buradaki olay ilişki meselesidir. E, evliliği bakıma alırken de esasında e, yani e, ekseriyete bakmamız gerekiyor. Yani eşimizin özelliklerinin çoğunluğuna bakmamız gerekiyor. Allah-u Teala da ahirette ona göre e, mükafatlandıracak veya cezalandıracak ya. Biz de evimizde bizim eşimizin bazı özellikleri var ki bunları değiştireceğim diye uğraşmayacağız. Biz onun bu değişmez özelliği karşısında nasıl değişiriz, nasıl hareket ederiz ona bakacağız. Yani bilhassa bunu muhafaza etme. Senai Bey'in üzerinde durduğu noktalardan birisi de sevgi, saygı meselesi. Zaten sevgi olmadan evliliğin yürümesi mümkün değildir.
Hı hı.
Saygı da esasında şudur. Karşıdaki insanı Değerli görmektir. Saygının temelinde bu vardır.
Hı hı.
Yani e, saygısız davranış içinde olanlar e, muhataplarını değersiz gören insanlardır. Dolayısıyla evlilikteki bakımdaki en güzel hususiyetlerden birisi karşımızdakine, karşımızda diyoruz ama hani eşimiz, bizim söz konusu olan evlilik. Eşimize değer vermek. Bu tabii çocuklarımız da bir taraftan büyüyor. Çocuklarımıza değer vermek. İnsanlar kendilerini değerli hisset, hissederse muhatabiyet daha güzel olur.
Evet.
Onun için e, hatta biz diyoruz ki değerli hissetmiyor insanlar, e, eşlerden birisi kendisini. Biz onun özellikle değerli olduğunu ona bir noktada maddi manevi anlatabilmeliyiz.
Hı hı.
Yani en azından sözle anlatamazsak bile davranışlarımızla onun değerli olduğunu hissedebilmeli, hissettirebilmeliyiz.
Ee, bakım yapmanın temel olmazsa olmaz kurallarından bir tanesi de bu olsa gerek. Değerli olduğunu hissetmek. E, çünkü e, sürüp giden yıllarda, ilerleyen yıllarda e, senli benli çok fazla oluyoruz. İlişki hani yüz göz olma dediğimiz, aşınma dediğimiz e, olay meydana geliyor. Bu sefer de e, birbirimizin e, değerini e, bilmediğimiz gibi mesela başka birisinin yanında onu hani küçültücü sözler söyleyebiliyoruz. Mesela değerini düşürücü sözler söyleyebiliyoruz.
Evet.
Ya işte dalga geçebiliyoruz mesela, bu zaten şöyleydi falan şeklinde. E, karı koca birbirine bunu yapabiliyor. Hangisi zayıf gördüyse. E, ve o da yaralayabiliyor eşini. Yani özellikle başka birisinin yanında mesela e, tam tersi değer görmek çok insanı mutlu eder, onore eder. Akrabaların yanında mesela eşinden bahsederken e, onun güzel bir şeyinden bahsetmek hani sanki şeymiş gibi e, aradaki hayayı kaldıracakmış gibi geliyor ama aslında belli bir e, şey perdesi altında, yani belli bir haya perdesi altında bu yapılabilir. Eşimizin, dostumuzun, arkadaşlarımızın yanında ya da akrabalarımızın yanında. E, tam tersi yapıldığı zaman bilakis eşimiz kendisini değersiz hissettiği gibi e, bu evliliğe tahrip olarak zarar veriyor. Çoğu zaman mesela bir araya gelindiği akrabalarla sonra gittikten sonra evde bir fırtına kopuyor. Sen bana onun yanında niye şöyle demiştin, böyle demiştin. Yanlış anlamalar da oluyor. Öyle değil mi?
Tabii. İşte o, o zaman bu evliliği bakıma almakta e, bunu bir prensip olarak alalım bu söylediğini.
Hı hı.
Yani e, eşimizin hatalarını başkasının yanında söylediğimiz zaman ne kazanıyoruz?
Evet.
Yani bir kere saygısızlık oluyor, ona değer vermemek oluyor zaten. Onu küçültmüş oluyoruz, hafife almış oluyoruz. E, gerçekten yanlış davranışları varsa ne yapmamız lazım o zaman?
Biz onu ikili kendi aramızda özel görüşmek.
Evet.
Yani bunu böyle elimizi uzatarak, parmağımızı uzatarak bunu böyle yaparsan bundan sonra seni rezil ederim toplumun içinde falan diye demektense, ya bu e, senin böyle bazı davranışlar var, ben bundan dolayı inciniyorum.
Hı hı.
Bunu bir konuşalım. Bunu bir konuşalım. Mesela bunu söylediğimiz zaman mutlaka bir yumuşak yumuşama olacaktır. Yani e, o zaman şunu da hemen eklemiş olalım biz bakımda. Bakımda suçlama yok.
Hı hı.
Yani eşimizi suçlama yok.
Evet.
E, biz evliliği bakıma alıyoruz. O zaman karşımızdakini biz suçlamıyoruz. Peki onun bazı hataları var. Değişmeye başladı, bazı hatalar etmeye başladı. Ha bu neden kaynaklanıyor sorusunu e, sormamız icap ediyor.
Hı hı.
Belki de bizim bir davranışımız, e, hani şey diyorlar ya, hastalıklarda gizli guatr varmış. E, görünürde bir şey yapmıyoruz ama biz gizliden gizliye eşimizdeki bir damarı hareket ettiriyoruz. Ha o zaman başka bir prensip olarak önümüze koyalım. Bakımda suçlamanın yanı, suçlamaktan vazgeçmenin yanında bir de kendi öz eleştirimizi yapmak. Ya ben e, acaba nerelerde hata ediyorum diye bir insanın kendi kendisine e, bir düzeltme yapması gerekiyor.
Hı hı. Evet, üç Ö kural, kuralı mı var bir de ee, baba evliliklerde bakım yaparken üç Ö merak ettim, nedir?
Şimdi biraz önce e, spot gelirken e, birisi beyefendi hanımın alnından öpüyordu. E, güzel. E, yani işte buna ne deniyor? Övgü,
Hı hı.
e, öpücük, e, ondan sonra özen.
Özen, evet.
Özen.
Özen göstermek.
Özen gösterme.
Hı hı.
Bunlar e, hep yaklaştırıcı şeyler.
Hı hı.
İnsanlar hani el öpülmekle aşınmaz derler ya, e, dudak aşınmaz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bazen e, bayramda olsun, başka yerlerde olsun, sevmediğiniz bir büyüğünüz de sırada geçiyordu. E, seksen doksan yaşlarında insanlar var. E, onu bir el öpüyorsunuz, öpüyorsunuz, bir tanesini de atlıyorsunuz.
Çok ayıp.
Veya böyle uzaktan dimdik duruyorsunuz, tokalaşıyorsunuz.
Hı hı.
Biraz hoş olmuyor değil mi?
Hiç olmuyor.
Ha, e, aşınmaz.
Hiçbir şey olmazsınız size. Hiçbir şey kaybettirmez. Tam tersi çok şey kazandırır.
Evet. E, dolayısıyla Evlilikte de yani bazen işten gelmeyebilir bazı şeyler.
Hı hı.
Ama e, bakım, bakım yapıyoruz ya şimdi.
Evet.
E, peki eşimizi niye öveceğiz ki?
Takdir etmek diyelim ona, değil mi?
Evet.
Takdir etmek diyelim.
Tabii. Yani e, ben onu bazen örnek veririm. E, mesela eline sağlık.
Hı hı.
E, memleketimde konuşma yaptığım zaman oranın en e, okumuş olan bir kimse, öğretmen arkadaş rahmetli oldu. Bir abimiz.
Hı hı.
E, işte hanımınıza elinize eline sağlık dediniz mi demediniz mi? Hocam ben gidiyorum, şimdi eve varınca diyeceğim. Yani ilk defa e, diyecekmiş.
Evet.
E, şimdi e, mesela bazı insanların e, her yemeği iyi pişirmeyebilir ama e, bazı yemekleri güzel olur hanımların.
Hı hı.
Veya adamın da bazı e, özellikleri vardır ama bir özelliği fazladır mesela. Diyelim ki cömerttir.
Evet.
E, cömerttir. E, bu özellik mesela onun bu taltif etmek. Yoksa ikide bir e, yapmacık bir şekilde bunu övme tarzında almamamız gerekir.
Çok ilginçiz değil mi? Yani bu tür konularda hemen e, bizi kullanır ya da karşımızdaki şımarır diye düşünerek bundan kaçınıyoruz. E, yani oysa takdir etmekte, övgüde, yani övgüyü ben o şekilde anlıyorum, takdir etmek olarak anlıyorum. Hani övmek belki şey gibi gelebilir, bazılarına itici gibi gelebilir. Ama takdir etmekte davranışları düzen, davranışlarına yönelik takdirinizi ifade edersiniz. E, ve bu nedir? Güzel bir şeydir. Bunun tam tersini yapmak ise e, yergi, küsme ve horgörüyle kullanma e, diye düşündüm. Yani sürekli yermek, laf söylemek, e, sonra küsme davranışına bulunmak, ilişkiyi kesmek e, ve e, hor görmek, özen göstermek yerine e, sevdiğimiz insanı hor görmek, horgörüyle bakmak, onu horgörüyle karşılamak. Hoşgörü değil, horgörüyle. O da herhalde çok e, onu ne yapacaktır? İncitecektir bunlar yermekle beraber olduğu zaman.
Şimdi e, ben çok az da olsa ben şunu çok arzu ediyorum.
Hı hı.
Konferansa çağıranlara diyorum ki daha çok hanımlar oluyor e, veya sadece hanımlar.
Hı hı. Evet.
Ben sadece beyler olsun diyorum.
Hı hı.
Yani onlar daha çok az geliyorlar ya, bilmişler e, bu tarz şeylere. Sen git tamam hadi falan. Çocuğu da yetiştiren anadır falan diye özellikle çocuk konularında.
Hı hı. Evet.
E, beylerle özel e, olan konferanslarımda e, konuştuğum, yani hanımlara bazen böyle iltifat edin falan dediğim zaman hocam şımarıyorlar.
Hı.
diyorlar. Şimdi buradan hanımlara bir seslenelim. Ya adamlar sizi biraz överlerse, takdir ederlerse hemen şımarmayın. Hemen perdeyi değiştirelim demeyin. Yani isteklerde bulunmaya başlıyorlar e, falan diye.
Hı hı.
E, bazen ya şımarsın be.
Evet, değil mi?
Yani ha, siz para harcayacak e, vesaire. E, siz siziniz ama gücünüz yettiği kadarıyla da olabilir. Yani bu e, takdir etme, övgüden e, çok korkmamak lazım.
Evet.
Yani bu e, illa da her davranışın, her güzelliğin de aşırısı olabilir.
Hı hı.
E, siz çok halis niyetlisinizdir ama karşınızdaki insan bunu suistimal edebilir. Böyle bir durum olabilir.
Evet.
Evet.
Efendim hoş geldiniz.
Alo.
Efendim buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Ha, Ben hocamıza bir şey sormak istiyordum.
Buyurun.
Ha, Benim eşim bana e, her türlü hakareti s- söylüyor. Yani en kötü hakaretleri söylemekten hiç çekinmiyor ama hiç güzel bir lafı söylemiyor.
Evet.
E, bir de beni aldatıyor.
Evet.
E, yani çocuklarım da var. Ayrılmak da istemiyorum. Ne yapabilirim diye soracaktım.
Kaç çocuk var?
Beş tane.
Maşallah. Hocam sorunuz varsa lütfen buyurun.
Evet, bu e, kaç yıllık evlisiniz?
On yıllık.
Ha.
on yılda beş çocuk çok maşallah.
Evet. E, şimdi ne soracağım şeyler var ama fazla.
Yani benden ayrılmak istiyor ama ben tabii ki ayrılmak istemiyorum.
Ha, o mu ayrılmak istiyor?
Evet.
Evet.
Allah onu iyi yapsın. Beş çocuk e, sahibi olun.
Evet. Peki biz fazla soru sormayalım. Onun, onun üzerinde senin soracak sorun varsa.
Öyle mi? Peki. E, sormayacağım. <laughs> Peki hayırlı günler diliyorum
Tamam.
Hayırlı günler, sağ olun.
kardeşim. Allah yardımcınız olsun. Dillerim tutuldu <laughs> diyormuşum. Yani zor bir durum baba.
Şimdi kızım biz şu şiddet falan oluyor ya, e, şiddet programı da yapabiliriz.
Hı hı.
Ama ben hemen olaylara şöyle bakıyorum. Hani bu, bu konulara hiç girmiyorsunuz falan demesinler bize.
Hı hı.
Biz bu işin temeline giriyoruz.
Hı hı.
Bu şiddet e, yapanlar işte bundan dolayı yapıyorlar. Evlerde şiddet öğreniyorlar.
Hı hı.
Evlerde şiddet öğrenmeseler, babalarını, şey, annelerinin dayak yediğine şahit oluyor bu çocuklar.
Maalesef.
Bazen, bazen okullarda da bu oluyor. Ondan sonra bir e, rastgele birisinin sözü, bir de şeylere tabi olma var ya, prensiplere değil de kişilere bağlılık var ya.
Hı hı.
Kişiler zaten bir cümle söylüyorlar, haydi hurra dışarıya.
Evet. Ya da ilkesizlik.
Yani böyle böyle bir şeyimiz var. Kişiliksizliğimiz var.
Hı hı.
Toplumun kişiliksizliği var.
Hı hı.
Şimdi e, neresinden girelim? E, mutlaka şimdi e, ayrılmak, e, yani öyle bir durum ki bu. E, şu beş çocukla şüphesiz bu hanımın da yapacağı şeyler vardır. Bunların uzun uzun anlatılması lazım.
Beş çocuk nasıl büyür babasız? Yani ne kadar zor olur değil mi?
Evet, tabii. E, yani tamam ayrılalım hadi e, diyecek bir durum yok. E, yani insanlar zaten çocuklar dünyaya gelirken bir düşünmeler lazım. Bu çocukları biz nasıl büyüteceğiz? Siz e, nefs, nefisani arzularınızın peşinde, bir tarafta bu arzuların peşinde gideceksiniz. Bir tarafta da çocuklarınız dünyada olacak. E, dünyaya gelmeye devam edecek. Bu olmaz. Şimdi e, bir kere şu durumda bile ben e, özgüven istiyorum. Konuşabilirse eşiyle tek e, konuşacak. Şunu açıkça, açık ve net söyleyecek. Bu çocuklar bizim, ben bu çocukların hepsinin sorumluluğunu üzerime alamam.
Hı hı. Hı hı.
Alamam. Hadi o zaman boşanalım, ben sana bakarım, beslerim e, de olabilir. De, e, diye.
Bakmıyorlar ki baba o zaman. Ayrıldıktan sonra bakmıyor bir kere bazıları.
Evet, tabii.
Herkes için değil ama.
Yani e, boşanmamak için tabii bu insanların direnmesi lazım ama e, arkasından daha şiddetli durumlar da gelebiliyor.
Hakaret geliyor işte, dayak geliyor.
Hakaret geliyor. Dolayısıyla bizim sözlerimiz e, belki bu evlerde geçerli değildir.
Hı hı.
Yani biz e, çok enine boyuna dinlemeden, temel sebeplere inmeden şöyle yapın diyemeyiz.
Hı hı.
Kendi şartlarında değerlendirmeliler.
Evet, doğru. Her evliliğin kendi öyküsü var değil mi baba?
Yani tabii ha bu şartlar dahilinde bu evliliği değerlendirmeli.
Hı hı.
Yani e, bundan sonra hem böyle gidip hem de bir taraftan da çocuklar e, dünyaya gelmeye devam edecek olursa e, annenin yükü biraz daha fazlasıyla artacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, o, o bakımdan e, Fakat e, yıkılmamalı bu hanımefendi, özgüven içinde olmalı.
Hı hı.
E, onun hakaretleri karşısında misilleme yapmamalı, yapmamalı.
Hı hı. Ama alttan da almamalı.
Yani alttan şöyle, ben tamam ben söylemiyorum, bu sözleri söyleyemem, bana yakışmaz ama senin bana bu hakaretlerinden dolayı çok üzülüyorum. Ee, bu çocuklar benim olduğu kadar da senindir de yaptığın her olumsuz davranış sadece beni üzmekle kalmıyor. Çocuklar da bundan etkileniyor. Yarın bu sıkıntıyı sen de çekersin, ben de çekerim diyerek bu tarz e, konuşmalar olacak.
Evet.
Yani e, hanımların e, o kadar çocuğu yanına alarak boşanmalarının bir sürü riskleri olduğunu, e,
Bir kere öyle bir vebale girmesin değil mi bu hanımefendi, eğer öyle olursa bile.
tabii tabii, e, tabii,
Beş çocuğu yanına alıp boşanmaya kalkma.
tabii. Zaten mahkemeler bunu boşanma olduğu takdirde mutlaka velayetleri ona göre paylaştıracaklar. Ona göre sorumluluk verecekler.
Hı hı.
Ama e, biz hayır boşanın demiyoruz.
Ama biz boşanın diyemeyiz değil mi baba bu durumda?
Boşanın demiyoruz. E, yani belki de e, aldatan insanların e, çünkü e, o e, insanlar öbür e, aldattığı unsur, o kişiliksiz kişiler çok büyük bir cinayet işliyorlar.
Hı hı.
Evli insanlarla bu şekilde beraber olanlara ben çok öfkeliyim.
Evet.
E, onlar e, şiddetli bir imtihan geçiriyorlar. E, ahirette çekerler.
Dünyada da çekerler, ahirette de çekerler.
Bunun mutlaka bir sıkıntısı olur. E, her halükarda ne olursa olsun özen, bu üç öğünün birisi özendi.
Hı hı.
Hmm. Yine buna rağmen bir özen gösterilmeli. Yani bir, bir evliliği ben bu evliliği yıkmamak için, muhafaza etmek için elimden geldiği kadarıyla ama bittim, acizim, yazık, o ne olacak benim halim, vah vah falan diyerek de değil yani.
Evliliğe özen gösterilmeli. Hı hı.
Bu şartlarda ne kadar dimdik durabilirsek.
Bu kardeşimizin bu kardeşimizin e, telefon açıp e, bir dayanak araması da bir dua hükmüne geçmiştir diye düşünüyorum baba.
Evet.
E, böyle olduğunu da gözlüyorum. Mesela birisi bir derdine derman arıyor ya, o dermanı ararken e, seslendirerek birisinden gerçekten halliyle yardım istediği zaman dualar ayağa kalkıyor ve dualar gelmeye başlıyor.
Tabii.
Bir şekilde sonra hal yoluna giriyor. İnşallah hal yoluna girecektir değerli kardeşim. Allah yardımcınız olsun diyorum. Size de Allah razı olsun diyorum.
Öyle amin. Amin. Cümlemizden kızım.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Allah bütün evliliklere huzurlu yuvalar nasip etsin. Çocuklarımız huzurlu yuvalarda büyüsün. Değerli beyler, annelerin enerjisi sizin sevginizle daha da artacaktır. Anneler mutlu olursa çocuklar daha güzel büyüyecektir, unutmayalım. Değerli hanımefendiler, bizler de Eşlerimizin kıymetini bilerek yuvayı ayakta tutmaya devam edelim. Hepinize sevgilerimi sunuyorum değerli dostlarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.